Niye direkt değilim, niye? Niye? Niye?
Ama bu arada onu bir test edeceğim ya. Bakayım izleyici kaç olacak?
Ne ya?
Artıyor artıyor.
Artıyor mu? Ananı sikeyim. Komple kaldırırım ha. 36,5. <laughs> Ya ananı sikeyim, ne yaptım yayında ya? Oo, bu bana nasıl şimdi geri döner ya? Ya baba ben bir şaka uğruna ne kadar aptal bir şeyler yapıyorum ya.
Ya kaşınıyorsun ya.
Allah rızası için bir çikolata bir su, bir çikolata bir su. Ha. Allah! Ya yardım et Takmaz, koş bana doğru, koş bana doğru, koş.
Dur lan.
Allah kahretsin.
Abla dur, vurma abla.
Ya gel artık Takmaz.
Lan bir sus. Geliyorum.
Sikerim ha. Siktir git artık ya.
Wait, just wait.
We can go. I need to smoke the right side. It can be right
No one side, yeah. Yine beni oyundan attı. Ananı sikeyim! Ya bu Valorant niye böyle yapıyor? Durup dururken oyundan atıyor beni.
Sen Düzce'ye mi gittin Jurox?
Düzce'de balın dozunu fazla kaçırdığı için bitkin düşen ayıya Jurox adının verildiği bildirildi.
Küçüksün.
23 yaşında Eray'la tanıştım ben amına koyayım.
Tuğkan abim diss mi attı? Olay ne abi?
Abi Eraylar seni playlist oynamaya davet edeceklerdi. Ya oğlum adamlar bir senedir amına koyayım bize DDoS attılar. Şimdi kalkıp da bir senelik çalışmaların üzerine bizi mi tokatlayacaklar? Ha siktirsin.
Kim söyledi lan? E Tuğkan abi ne yapar? Biz oynuyoruz yani playlisti abi. Hani siz de başka oyun oynayın. Vallahi bak Steam'de bir sürü oyun var. Ben önereyim size istiyorsanız hatta. Euro Truck var, Among Us var. Abi. Vallahi.
Kim söyledi bizim yaptığımızı lan?
Harbiden amına koyayım yakalanmış. Ulan iyi de gidiyorduk abi 1,5 senedir harbiden.
Biri yayınında falan mı söyledi yanlışlıkla amına koyayım?
Vallahi billahi ayıptır ya. Bu yakışmadı yani.
Abi sen yap.
Oğlum eğitim almak illa hiç eğlenmeden, taşşak yapmadan böyle deli... Sadece eğlenme veya sadece eğitim anlamında değil ki, onu mixlemek lazım.
Zelal dur, Zelal dur.
Ya niye durayım? Geçmeye çalışıyorum.
O küçük arabaları geçemeyeceksiniz.
Lan burayı çarpmayın da geçelim, siz de bu durumda olacaksınız.
Oğlum vurmayın, vurmayın, vurmayın! Ya bu çocuğu!
Kanka masa kırıldı.
Masa kırıldı.
Tipe bak maymun. Spiderman'im oğlum ben. Spiderman'im, Spiderman.
Maymun diyor. Ne anlar ki? Ne anlar ki?
Uçarsın bile.
En sevdiğim ya, bayılıyorum.
Kendin gel. Sultan Süleyman'ın çocuk istiyor, buldurcu. Onun canı çekti. Ercan'a.
Buldurcuk.
Sultanımıza.
Bir adım daha atarsan senin kelleni alırım.
Bir adım daha atarsan senin kelleni alırım.
Kulaklık yakıştı değil mi? Ubu ver, ubu ver bir tane. Ubu.
Itadakimasu.
Hayır, ubu, ubu.
O nasıl yapılıyor?
Ben de.
Oyunu
Bu da size gelsin. Kolay gelsin.
Geldim. Selamun aleyküm ahali. Ne yapıyorsunuz? Ah bak götümü sikmeye devam edersen.
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas, Barbekü grill ya da mangal Şivas.
You are welcome. You're welcome. El Arabia. Burası İstanbul arkadaşlar. <laughs> Ha, güldür güldür. İstanbul olabilir mi burası? Türkçe görmüyoruz. Full Arapça var. İstanbul büyük ihtimalle. Güldür güldür.
Ya sizi s**iyorlar mı bunlar? Nasıl tripler bunlar böyle? Ah. Oh. Üstten bakayım. Aşağı indireyim. Ah. Dudağımı ısırayım. Biraz da yandan. Oo evet. Ne oluyor amına koyayım ya? Bu nasıl bir video abi? Ne abi bu? Çek işte şöyle ya. Böyle çek abi işte videonu.
Sizi talep ediyor şu şey beyefendi. Takım elbiseli beyefendi.
Beyefendi sakin olun.
Bak gerginim. Arkadaşımın düğünü var diye buraya geldim. Para sıkışmadı. Soyguna geldim. Bir tane çeyrek alacağım gideceğim. Beni burada germeyin. Sıkarım adamın kafasına. Kaç para biliyor musun sen bir çeyrek yarım?
1879 lira abi.
<laughs> Beyefendi ne deseniz haklısınız bu saatten sonra.
He.
Abi bu sabah uyandım, işe gittim. Patronum beni kovdu ve çok kötü bir gün geçirdim. Neymiş efendim? Eteğimden 32 santimlik malafat gözüküyor.
Hepsidin galiba.
Evet.
Bir de aldım da.
Kafasını görsem tek atacağım ona.
Okey.
Helal Kemal.
Bu oyunu biliyorsun. Hangisi internette daha mı çok arattırılmıştır, daha mı az arattırılmıştır?
Evet,
Başladık. Hype Colt bu siktiğinin sitesi ne sitesi bu?
Abi bu değişmiyor da bundan sonrakiler normal ya.
Bunu yap.
Nasıl yani?
Aptal gerizekalı Mami.
Hype mı daha çok aranmıştır, koltuk mu?
Koltuk daha çok aranmıştır bence.
Hele ki o koltuksa.
Ya gerizekalı!
Kanka ne oluyor ya?
Aptal gerizekalı.
Abi ondan sonra
Şunun orijinalini at.
Bir crop.
Hanım abla için crop şöyle bir şeyler var.
Aa çok tatlı.
Bak işte onu alsana bana.
Onu Ali'ye alalım mı? Ali versene de bir onu. Ali nerede?
Ali bir denesin onu.
Dur Ali al Oğlum vallahi Ali'ye alalım onu.
bak bakayım Eray.
Tam oldu ya.
Ha onu konuş, onu yere bırak. Saldıracak. Saldırmaya geliyor.
Öldü.
Bir...
Aha. Osuruk geldi içeride.
Osurdu var lan içeride. <laughs> Baboli şu an fenalık geçiriyor.
Ahmet bir gel Ahmet.
Lan? Jumpscare Jumpscare mi yedin?
hangisine benziyor?
Böyle oyunu.
Ya baba biz küfür etmiyoruz ya. Bak vallahi biz küfür etmiyormuşuz ha. Bak vallahi. Bak biz harbi süt çocuğu gibi kaldık ya. Oğlum biz bak bir süt çocuğu gibiyiz ya.
Tabii efendim.
Yapıyorum ben böyle ya.
Ya. A**ın dedesi. Ya ben bu adamı... Oğlum bak. Ya ben bu dedeyi vallahi bugün öldüreceğim ya. Dede senin... Ya dede. Bataryayı kırdım amına koyayım sinirden. Ananın ama yapma oru. Ya ya yeter!
Yorum.
Ananı avradını s**eyim oğlum. Bunu demek sana. Biz küfür etmiyoruz ya.